Ki Mamoş geldi. Uyan Mamoş, Mamoş uyan. Uyan Mamoş, Mamoş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi? Mamoş urban tutayım mı? Mamoş urban tutayım mı? Hayrın için satayım mı? Hayrın için satayım mı? Mezarında boş yer var mı? Mezarında boş yer var mı? Ben de girip yatayım mı? Ben de girip yatayım mı?
Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi.
Abi, biz buraya niye geldik?
Ölümler insanları birbirine yakınlaştırır İlhan'ım. Geldik ki Polat Alemdar'la geçmişimizi gömelim. Yeni başlangıçlar yapalım.
Bu şerefsizlerin burada ne işi var?
Sen neredesin Abdülhey?
Geldim işte. Ne var, bir şey mi oldu?
Yok.
Hepimizin başı sağ olsun.
Sende hiç utanma yok mu be adam?
Savcı hanım, ben sizin gibi işimle duygularımı birbirine karıştırmam. Polat Alemdar ve arkadaşlarının kötü günlerinde yanlarında olmak istedim. Hepimiz bir gün öleceğiz. Mühim olan dostluklarımızın da düşmanlıklarımızın da arkamızdan iyi bir biçimde anılması.
Bunlar neye gelmiş dayı?
Niye oğlum, zenginler ölmüyor mu? Mezarlığa gelmiler mi?
Onu mu diyeyim dayı?
Adam gelmiş ki oğlunu öldüren adamın oğlu nasıl gömülü onu gör ha.
O kim dayı?
Yok mudu lan şekerim Fuat?
Uyan Mamoş, Mamoş uyan. Uyan Mamoş, Mamoş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi?
Mamoş dinli, mamoş dinli,
Allah'ını seven üstüme toprak atsın.
mamoş dinli, mamoş dinli. Bilinmez ki kime kinli,
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
kime kinli. Uyan mamoş, mamoş uyan.
Memati.
Allah aşkına usta.
Memati. Hadi Memati. Vedalaşma vakti.
Vedalaşamam usta. Vedalaşamam.
Memati. En azından sen ellerinle çocuğunu defnedeceksin. Ya ben? Kızımın parçalarını nasıl topladım unuttun mu? Hadi Memati. Hadi Memati.
Usta üşür. Üşür.
Memati.
Mamoş ninni, mamoş ninni, mamoş ninni, mamoş ninni. Bilinmez ki kime kinli, bilinmez ki kime kinli. Uyan mamoş, mamoş uyan. Uyan mamoş, mamoş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi?
Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın.
Baba,
Efendim kızım.
şu cenazede niye hiç kadın yok? Gördün mü baba?
Kızım benim bir şey görecek halim mi kaldı? Evlat acısını yaşayan bilir.
Baba ben hayattayım.
Sus kızım, sus.
قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, senden geldik, sana döneceğiz. Sana sükunete kavuşan ruhlar olarak dönmeyi dileriz. Bizi senden, seni bizden razı eyle. Bizleri bahtiyar kullarının arasında vuslatına nail eyle. Ebediyetini aldığın kullarının ruhlarını şad, mekanlarını cennet eyle. Ey merhametliler merhametlisi! Veren de sensin, alan da sen. Emanetlerini geri aldın. Rahmetlerini yanına aldıklarından da, geride kalanlardan da esirgeme. Ölümü bize aldığımız nefes kadar yakın kıldın.
Uğrunda yaşamak için ibret kıldın. Aldığımız her nefeste adını anmayı nasip eyle. Uğrunda yaşayan, uğrunda ölen kullarından eyle. Yolunda kurban olmaya giden İsmail gibi emin eyle. İbrahim gibi sadık eyle. Allah'ım, bizler aciz kullarız. Merhametine muhtacız. Baki olan yalnızca sensin. Gözyaşlarımız isyan değildir. Yanına aldığın sevdiklerimizin hasretine gönüllerimiz yanmaktadır. Rahmetinle acılarımızı dindir. Bizleri sabredenlerden, hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden eyle. Bütün kullarını zalimlerin zulümlerinden koru. Ey zamanın sahibi! Ey kainat azimüşşan! Ey kimsesizler kimsesizi! Sen ki her şeyi yoktan var edersin. Sen ki her şeyin sahibisin. Ol dersin olur. Bana dön emrini verdiğin o günde kimsemiz sen ol. Bizleri Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle haşreyle. El Fatiha.
Yatın!
Dede sen burada kal.
Ver şunu!
Şimdi sana neden ben? Ulan çocukla kadın öldürülür mü lan? Hı? Söyle ben şimdi sana neden ben sana? He? Ben sana...
Dayı!
Bırak, bırak, bırak bunu neden lan ben sana?
Dayı!
He?
Memati yalnız kaldı. Zeynel! Yetiş! Ben giderim amca. Koş!
Ne yapıyorsunuz Davut Bey?
Bırak! Beni öldü! Beni öldü!
Ölmedi, yaralandı.
Baba vuruldum!
Dayı!
Baba! Baba ne olur ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin kızım.
Ne olur ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin.
Eğilin Davut Bey.
Baba! Bey! Bey!
Baba!
Bey! Bey! Bey!
Baba!
İyiyim evladım.
Bey!
Tamam, bir şey yok.
Özcan, beni kolla.
Tamam abi.